Cami ile ilgili arkadaşlar son bilmiyorum gezme imkanınız oldu mu? Ee, Selimiye Camimizin tabii çevre düzenlemesi de dahil olmak üzere e, özellikle e, minarelerdeki e, yapılan işlemler, e, alttaki e, onarım ve restorasyon çalışmalarının tamamı e, neredeyse bitmiş durumda. E, orada sadece kalem işleriyle ilgili kubbe kısmında bir eksikliğimiz var. O kalem işleriyle ilgili eksiklikler de e, şimdi çalışılıyor. Onlar da hızlı bir şekilde bitirildikten sonra inşallah e, oradaki e, inşaat malzemelerini çekmeye başlayarak hazır hale getireceğiz. Artık sona doğru gelindi. E, herhalde burada iki üç aylık bir şeyle beraber oradaki iskeleler de sökülür diye tahmin ediyorum. E, şu anda herhangi bir bekleyen bir e, durum söz konusu değil.